Merhaba Arnold. Demek sadece acı yiyecekler yemeye karar verdin. En sevdiğin süper kahraman Blazing Surfer gibi olmak için mi? Seni çok zorlu bir iş bekliyor. Süper acı biberler, mega acı wasabi cipsleri, K F C kanatları. Arnold, keşke daha dikkatli olsaydın. Acılardan kapsaisin sorumludur. Tat reseptörlerini etkileyerek yanma hissi oluşturur. Bu adrenalin yükselmesini tetikler, kalp atış hızını artırır ve vücut ısısını yükseltir. Acı yiyecekler açlığı daha hızlı giderir ve enerji harcamasını da arttırır ve bu da kilo kaybına katkıda bulunur. Ancak acı yiyeceklerin aşırı tüketimi gastrite neden olabilir. Bu hazımsızlık demektir. Düzenli tüketimle acılık hissi körelebilir. Arnie, bu senin için bir fırsat. Acı biber yeme yarışması mı? Ve Blazing Surfer da orada olacak. Evet Arnie, rakiplerin bir Meksikalı, şeytanın ta kendisi ve sen. Arnold, dünyanın en acı biberini yiyeceksin. Carolina Reaper. İnşallah başına bir şey gelmez. Acı yiyecekler mide hastalıklarına neden olmazlar. Bunun nedeni vücuda çiğ gıda ürünleriyle giren zararlı bakterilerdir. Hastalık ilerlemiyorsa acı yiyecekler tüketmek bakterilerin yayılmasını önlemeye yardımcı bile olabilir. Ama unutma, acı yiyecekler rahatsızlık oluşturursa tüketimini en aza indirmen lazım. Gülümsemeye devam et Arnold. Ne de olsa acı yiyecekler mutluluk hormonunun salınmasına katkıda bulunurlar. Biberle temas ettikten sonra hiçbir koşulda gözlerini ovuşturmaman lazım. Mukoza zarı yanığı yaşayabilirsin. Ve üzerine su içmeye sakın çalışma. Çünkü bu aslında yanma hissini yoğunlaştıracaktır. Süt yardımcı olabilir. Süt, limon ve portakalda bulunan sitrik asit kapsaisini reseptörlerden temizleyebilir ve rahatlama sağlayabilir. Hadi Arnold, bunu yapabilirsin. İdolün seni izliyor. İşte bu. Sen kazandın Arnold. Pekala. Al işte. Uyurken her şeyi kaçırdın. Peki bu ne? Blazing Surfer senin bir fotoğrafını çekmiş. En azından bu seferlik bir şey iyi bitmiş olabilir mi? Ay aksi. Bu sefer de olmadı. Tuzlu mu seviyorsun? Önemli olan aşırıya kaçmamak. Ah, yine bir şapşal gibi davranıyorsun. Gerçi boş ver. Bakalım tuzuna değecek mi bari? Herkesin ne kadar rahatsız olduğuna bir bak. Yani neredeyse herkes. Toplumun seçkinlerini şimdi kızdırdın Arnie. Bu kadar iyi ve dürüst insanların birini bir depoya kilitleyebileceğini şimdiye kadar hiç düşünmemiştim.
Hayatınız boyunca bin yüz kilo tuz tüketirsiniz. Bu bir boz ayının ağırlığına eşit. Bu günde bir çay kaşığı tuz eder. Bu da altı tane cipse, büyük bir kova patlamış mısıra ya da yüz yirmi sekiz kolaya eşdeğer. Kolanın tuz içerdiğini yeni öğreniyorsanız beğenin videoyu. Arnold, bir tuz deposundasın. Ne ironi ama. Burada sofra tuzu var. Deniz tuzu, siyah Hawaii tuzu ve hatta dünyanın en pahalı tuzu. Ametist bambu dokuz X. Fiyatı iki yüz elli gram için yüz dolara kadar çıkıyor. Onu yeme Arnie. Yoksa hayatının geri kalanında bunun bedelini ödeyeceksin. İngilizce'de maaş anlamına gelen salary kelimesi Latince tuz kelimesinden gelir. Milattan sonra beşinci yüzyıla kadar Antik Roma'da askerlere ayda yaklaşık on dört kilo tuz ödenirdi. Para ve kıyafet verilmezdi. Bunları kendileri tedarik etmek zorundaydı. Arnold, bu kadar çok tuz yememen lazım. Başında, ellerinde ve ayaklarında şişmeye neden oldu. Bunun yanı sıra mide bulantısı, baş dönmesi ve zayıflığa, aynı zamanda günde on beş kez tuvalete gitmen gerekir. Bir daha asla tuz almak istemeyeceksin dostum. bin dokuz yüz otuzda Hindistan'da İngilizler bir tuz vergisi getirdi. Gandhi liderliğindeki protestocular Umman Denizi'nden ücretsiz şekilde tuz elde etmek için bin beş yüz kilometrelik bir yürüyüşü başlattı. doksan bin kişi tutuklandı ve ülke genelinde tuz isyanları patlak verdi. Vay canına Arnie, sonunda kurtuldun mu? Hayır, sadece depoya yeni bir tuz sevkiyatı getirdiler. Hadi ama ya bu oyunu artık bir saattir filan oynuyorsun. Vay canına, tebrikler Arnold. Ne kazandın? Bir yıllık patates cipsi stoğu mu? Harika. Artık koca bir yıl boyunca sadece cips yiyebilirsin. Günlük kalori alımını karşılamak için yaklaşık bir kilo cipse ihtiyacın var. Bir yıl boyunca bin beş yüz torbadan fazla cips yiyeceksin. Hadi başla bakalım. Ah, onları ısırdığındaki harika cips çıtırtısı. Bu ses olmadan cipslerin yüzde on beş daha az lezzetli göründüğünü biliyor muydun? Beynimiz bilinçaltında çıtırtıyı tazeliğin bir göstergesi olarak tanımlar. Yani demek oluyor ki bozuk bir şey yemek üzereyken tek yapman gerekenin yüksek bir çıtırtı sesi duymaya çalışmak olduğu anlamına geliyor. Görünüşe göre cips yemek hiç de harika değil. Depresyon geliştirme şansını iki katına çıkartan çok sayıda trans yağ içeriyor ve beyin aktivitesini yüzde yirmi beş azaltıyor. Hadi dostum, bu en sıra dışı cipsleri dene. Çilek ve salatalık aromalılar. Ve Pepsi ve hatta sincap eti. Bu arada gerçekte bir cips torbasının içerisinde hava yoktur. O konsantre nitrojendir. Cipslerin kırılmaması için paketlere doldurulurlar. Ve böylece oksijen cipslerdeki yağ ile reaksiyona girmez. Bu sayede üç aya kadar taze ve çıtır kalırlar. Şimdiden zayıf hissediyorsun, değil mi dostum?
Sırada ne olduğunu söyleyeyim. B on iki vitamini eksikliği nedeniyle kelliye doğru gidiyorsun. Görme kaybı ve karaciğer sirozundan çok muhtemel bir ölüm. Ve hepsi bu kadar da değil. yetmiş beş slide daha var. Patates cipsi yediğini sanıyorsun, değil mi dostum? Bu ünlü marka gerçekten de hiç patates cipsi üretmiyor. Yaklaşık sadece yüzde kırkında patates var. Yani en iyi ihtimalle bu yiyecek unlu mamul olarak da kabul edilebilir. Pekala, Arnie, cipsten vazgeçtin mi? Seni tebrik ediyorum dostum. Bence kendini biraz daha oyunla şımartabilirsin. Ay be! Ödülüm bir yıllık gazoz stoğu. <laughs> İyi şanslar Arnold. Arnold, yine bütün paranı online bir çiftlikte mi harcadın? Ah, neyse. Şimdi online yiyecekler yemen lazım ama. Bu arada Arnold, biliyor muydun? Bill Gates, McDonald's'tan bir altın kart sahibi. Orada ü- ücretsiz istediğin kadar yemeni sağlıyor. Tabii ki de şu anda herhalde en çok senin ihtiyacın var. Nereden başlasak? Ee, intihar burgerini tavsiye ediyorum. Burger King'den. dört tane köfte, dört tane de peynir var. Ve pastırma. sekiz yüz kalori. Ve işte Mickey D'nin patates kızartması. İçinde on dokuz tane gizli içerik var. Arnold, ye bakalım. Bir tane burger yüz tane farklı inekten parçalar içeriyor olabilir. Fast food endüstrisinde yıllık neredeyse elli milyondan fazla inek öldürülür. Bitirmedim hala. Biraz bir şeyler iç o zaman. Burada ücretsiz çünkü senin iştahını arttırıyor. Neyse ki senin iştahını karşılayabilmek için şimdiden yüz yirmi ülkede otuz dokuz binden fazla McDonald's var. Hatta İngiltere'de patates kızartmasından arta kalan yağlar kamyonlarda benzin olarak kullanılıyor. Son yirmi yılda kilolu insanların sayısı üç katına çıktı. Bence durman lazım Arnold. Çünkü böyle devam edersen ağırlığının yüzde onu kadar bir ağırlık kazanacaksın. Aylık. Ve bu da şuna sebep olacak. Arnold, durur musun gerçekten? Şu anda sende ikinci tip diyabet var. Depresyondasın ve damarların tamamen yağla dolu. Bu çok rahat kalp krizine sebep olabilir. Fast foodlarda genelde çok yüksek kaloriler vardır. Ve vitamin ve mineral açısından da pek zengin değillerdir. Benim tavsiyem şu an hemen acil bir şekilde evde yapabileceğin sağlıklı yemeklere geçmen. Yoksa büyük bir derdin var dostum. İşte böyle. Bu akşam seni akşam yemeğinde ziyaret etsem nasıl olur? Olamaz. Arnold, sen ne yaptın böyle? Bu yemekler de ne? Çikolatalı karamelli kek. Bu yahni. Benim kastettiğim bu değildi. Bu fast food yememek değil dostum. Herhangi bir şekilde yüksek kaloriden kaçınman lazım. Ve şu anda çok fazla yiyorsun.
Selam Arnie. Artık sadece bir etobur gibi çiğ et yiyeceksin. Adrenalin ve saldırganlık seviyenin ne kadar hızlı yükseldiğini hissedebiliyor musun? Tabii ki çiğnemen biraz zor olabilir. Çünkü insan dişleri çiğ et yemeye adapte olmamıştır. Küçük parçalara ayırsan iyi olur. Antik Moğolların yaptığı gibi. Hatta çiğ etten yapılan en ünlü yemeğe, steak tartara onların adı verilmiş. Tahıllar, sebzeler ve meyveler olmadan vücudun için yakıt olan glikoz akışı durabilir. Karaciğerin vücudunun enerji ihtiyaçlarını karşılamak için yağ depolarını işlemeye başlar ve kilo vermeye başlarsın. Haftada beş kilograma kadar. Bu esnada kasların dehidre olmaya ve kurumaya başlar. Bu yüzden et diyeti Hollywood ünlüleri ve süper modeller arasında çok popülerdir. Kanındaki kolesterol seviyeleri yükselecek ve yani kabul edelim kalp hastalığı riskin artmış olacak. Amino asitler bağırsaklarını dolduracak, cildindeki bakterilere karışacaklar ve bu da çok pis bir vücut kokusuna yol açacak. Çiğ et bazı tehlikeli mikroorganizmalar içeriyor. E. coli, salmonella ve listeria gibi ve ishal, kusma ve genel olarak karın ağrılarından muzdarip olmana neden olabilirler. Ancak vücudun nihayet bu tür yiyeceklere adapte olduğunda enerji ve fiziksel güçte bir yükseliş hissedebilirsin. Bunun nedeni testosteron ve D vitamini seviyelerinin artması. Bruce Lee'nin kendisi bile dövüşlere hazırlanırken koca bir bardak nefis taze et smoothie'si içmeyi çok severdi. Atalarımız çiğ et yerlerdi. Ancak ateşi nasıl kullanacaklarını anladıklarında ve yemek pişirmeye başladıklarında hayatları sonsuza dek değişti. Bu sindirim için gereken süreyi üçte iki oranında azalttı. Böylece enerji kullanımı mideden beyne taşındı. Ve bu da bilişsel bir devrimi tetikledi. İnsanlar çok daha fazla soyut düşünmeye başladılar ve karmaşık diller geliştirdiler. Ve yani sonuç olarak modern uygarlık gelişti. Öyleyse ye canım Arnold. Ve çok yakında bir mağara adamının I Q'suna sahip olacaksın. Veya bir mankenin ki aşağı yukarı aynılar. <laughs> Belki de yabancılardan gelen şüpheli teklifleri kabul etmek yerine kendine iyi bir iş bulmanın zamanı gelmiştir. Yeni burrito aromalı diş macunu mu? Bu da ne? Hayır, yeme onu seni sersem. Diş macunu florür içerir. sıfır nokta sıfır bir ons kadar az diş macunu yemek vücudunuzdaki florür seviyesini arttırabilir. otuz gün boyunca bu şekilde yersen florozis rahatsızlığına yakalanabilirsin ve sonra ağzın her dişin farklı ve benzersiz bir desen ve renge sahip olacağı bir sanat galerisine dönüşür. Arnold, bence kendi vücudunla ilgili deneylerden para kazanmakta sen en iyisisin ha. Ama küçük bir sorun var. Sadece turistler değil, diş hekimleri de fotoğraflarını çekmek istiyor. Ne de olsa bir haftadır diş macunu yiyen tek kişi sensin.
İnanması zor. Ancak fast food ile diş macunu yersen obeziteden muzdarip olma riskin birkaç kat artar. Ağız boşluğundaki bakterilerle savaşması gereken antimikrobiyal ajanlar midendeki mikrobiyomu yok edecek, metabolizmanı bozacak ve seni bir doğum günü balonu gibi şişirecek. İki haberim var. İyi haber. Torbacın yakalandı ve hapis cezasıyla karşı karşıya. Ve kötü haber, korkunç derecede berbat durumdasın ve teşhisin diş macunu bağımlılığı. Evet, bir diş macunu yüzünden ölümün eşiğine geleceğini kim düşünebilirdi? Şimdi uzun ve ciddi bir rehabilitasyon seni bekliyor. Triklosan, bazı diş macunlarında bulunan ve sinir sistemini sadece bir tüple yerle bir edebilecek bir maddedir. Uzuvlarının uyuştuğunu hissedeceksin ve titreme vücudunda durmadan dolaşacak. Ancak nörotransmitterler kasların üzerindeki kontrolünü kaybedeceğinden koşmak muhtemelen senin için söz konusu olmayacak. Arnold, diş macunu yemeyi bırakma zamanı geldi. Ve gerçekten etkili bir tek yöntem var. Vücut sıfırlama. Ve işte yeni gibi oldun ha. Günaydın Arnie. Görünüşe göre her şey yolunda gitti. Ya da hayır. Sanırım artık sadece örümceklerden değil, diş macunu tüplerinden de korkacaksın. Arnold, gerçekten sağlıklı bir hayat tarzı yaşamaya mı başladın? Giyin bakalım Arnie. Çünkü seninki gibi bir vücutla tüm kadın izleyicilerimizi kaybedebiliriz. Schwarzenegger'le aranızdaki benzerlikleri mi arıyorsun? En azından bir tane var ve bu da isimleriniz. Onunki gibi bir vücuda sahip olmak istiyorsan egzersiz yapmaya hemen başlaman lazım. Ayrıca her zamanki beslenme düzeninden de vazgeçmen lazım. Yoksa başka seçeneklerin de mi var? Arnold, sen ciddi misin? Steroidler mi? Öncelikle bunlar yasa dışı. İkincisi de, ve tekrar ediyorum, yasa dışı. Protein bileşenlerinden meydana gelen kaslar mikro yırtıklar nedeniyle oluşur. Bunlar birkaç gün içerisinde restore edilir ve kası daha güçlü ve daha büyük hale getirir. Steroidler vücudun içerisine girdikten sonra iyileşme sürecini iki katına çıkaran hormonlara dönüştürülen ve aynı zamanda kas hacmini büyük ölçüde arttıran maddelerdir. Çok fazla testosteron aldıktan sonra vücutta geri dönüşü olmayan süreçler başlar. Aknede bir artış, testis boyutunda bir azalma ve nedensiz saldırganlık göreceksin. Gerçi buna neyin sebep olduğunu ve nedenini ben bilebilirim. Endişelenme Arnold. En azından başka büyük bir şeyin olacak. Görünüşe göre bu tedavi tam da senin gibi tembel insanlar için yapılmış.